أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق. وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم. ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين. عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ ve kurrati a'yuninâ Muhammed. Estaizu billah. Ya eyyühellezîne âmenû kütübe aleykumus-siyâmu kemâ kütübe alellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallâhul azim. Cemaat-i Müslümin, Ramazan ayının gölgesi üzerimize yaklaştı. Rabbim Teala Ramazan ayına sağlık, afiyet içerisinde girebilmeyi nasip eylesin. Bu ayın hürmetine, bu aydaki Kadir Gecesi hürmetine, dünyanın neresinde olursa olsun bütün insanlara, hususiyetle Müslüman kardeşlerimize Şafi ismiyle şifa ihsan eylesin. Bu virüs musibetinden tez zamanda insanları kurtarsın. Bugün orucun fıkhi yönüyle orucu bozan ve kazayı gerektiren veya kefareti gerektiren durumları ve fidye nedir onu anlatmaya çalışacağız. Rabbimiz Teala Bakara Suresi 183. ayet-i kerimede orucun farziyetini bildirmek üzere şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman eden kullar, kütübe aleykumus-siyâmu kemâ kütübe alellezîne min kablikum. Sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de oruç farz kılındı. Leallekum tettekûn, umulur ki siz sakınırsınız. O oruç vesilesiyle günahlardan uzak durursunuz, kendinize çeki düzen verirsiniz.
Peki oruç nedir? Önce onun tanımını bilmeliyiz ki orucun neyin bozup bozmadığını daha iyi anlayabilelim. Oruç, Arapçada savm ve sıyam kelimeleriyle ifade edilen, kişinin fecr-i sadık dediğimiz sabah namazının vaktinin girişi anından itibaren güneş batıncaya kadar kendini hakikaten ya da hükmen yemeden, içmeden, cinsel ilişkiden uzak tutması demektir. Hakikaten denilmesi açık, yani gerçekten bir şey yememesi, içmemesi, cinsi münasebette bulunmaması. Peki hükmen nasıl oluyor? Eğer kişi unutarak bir şey yese de, içse de veya cinsi münasebette bulunsa bu kişi ne olmuş oluyor? Unuttuğu için sorumlu tutulmuyor ve Allah-u Teala onu hükmen oruç tutmuş kabul ediyor. Peki orucu bozan şeyler ne? Tanımdan da anlaşılacağı üzere kişinin yemesi, içmesi ve cinsi münasebette bulunması orucu bozar. Sigara, alkol, nargile, uyuşturucu maddeler kullanması da nedir? Orucu bozan şeylerdir. Orucu bozan ama kefaret dediğimiz 2 ay peş peşe oruç tutmayı gerektirmeyen durumlar var, gerektiren durumlar var. İşte sadece gününe gün bozulan orucun yerine sadece bir gün oruç tutmaya kaza etmek diyoruz. Bunlar nelerdir? Bunlar kişinin oruç tutarken yolculuğa çıkması, hasta olması gibi meşru sebeplerle orucunu bozduğunda kişi gününe gün oruç tutar. Diyelim ki aniden hastalandı, hastaneye kaldırıldı, kişiye serum verildi, kan verildi.
Ya da niyetlendi ama yolculuğa çıktı. Yolculukta da biraz halsiz düştü, güçsüz düştü, dayanamayacak hale geldi. Ne yapabilir? Bu kişi orucunu bozabilir, ruhsat verilmiştir. Ve bu kişi orucunu sadece gününe gün kaza eder. Ya da kişi hataen yeme içme olan bir şeyi yaptı. Oruçlu olduğunu biliyor ama abdest alırken, ağzına su verirken biraz boğazına su kaçtı. Bu kişi artık benim orucum bozuldu deyip ne yapmamalı? Orucunu tamamen bozmamalı. Akşama kadar sabretmeli. Daha sonra müsait bir günde orucunu gününe gün kaza etmeli. Çünkü bu hataen olan bir şey ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Ümmetimden unutmanın ve hatanın günahı kaldırıldı. Kişinin insanlık hali buna gücü yetmez. Ve Allah-u Teala her gün yatsı namazlarından sonra okuduğumuz Bakara suresinin son iki ayetinde ne buyuruyor? La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah-u Teala hiçbir nefse taşıyamayacağı yükü yüklemez. İnsan olarak biz de bu yükü taşıyamazdık. Unutma yükünü, hata etme yükünü ve Allah-u Teala da dinimizde orucu hataen bozulan bir kişiden kefaret yükünü kaldırdı. Sadece güne gün tutma dediğimiz kaza yükü verdi. Çiğ pirinç gibi beslenme amacı ve anlamı taşımayan, yemesi mutat olmayan, insanın tabiatının meyletmediği toprak gibi şeylerin yenilip içilmesi de sadece neyi gerektirir? Kazayı gerektirir. Bir kişi kefaret orucu tutarken ya da kendine adak orucu dediğimiz şu işim olursa bir oruç tutacağım bir gün, birkaç gün neyse söz verdi ve bunu üzerine vacip kıldı. Bunu tutarken ya da nafile oruç dediğimiz ister pazartesi, perşembe olur veya herhangi bir gün Eyyam-ı Biyad dediğimiz ayın 13'ü, 14'ü, 15'inde tutulan hicri ayların bu oruçları tutarken orucunu bozarsa buna da kefaret değil sadece günle gün kaza etmesi gerekir. Kefaret sadece Ramazan orucuna mahsus bir cezadır Rabbimiz tarafından.
Ramazan'da <clears throat> mazeretsiz olarak tutulmayan oruçlar da gününe gün kaza edilir. Kişi niyetlenmedi, orucu tutmadı. Bu kişi tutmadığı orucun yerine gününe gün oruç tutar. Ama mazeretsiz olarak, yani hasta olmadı, ne bileyim kadındı, aybaşı olmadı, yolculuğa çıkmadı veya ölümcül derece bir tehditle karşılaşmadığı halde kişi akşamdan oruca niyet etmezse, yani oruç tutmaya niyet etmezse öğle vaktine kadar da olabilir. Bu kişi büyük bir günah işlemiştir. Bundan tövbe etmesi gerekir. Gününe gün orucunda kaza etmesi gerekir. İnsanlar yanlış anlamasın. Kişi oruca niyetlenmediği zaman gününe gün tutuyor, bozduğu zaman kefaret orucu tutuyor. Başlayıp bozduğu zaman 60 gün tutuyor. Onun için ben niyet etmeyeyim en iyisi demek nedir? Yanlış bir düşüncedir. Çünkü kişi kefarette neyi cezasını çekiyor? Orucu bozmanın cezasını çekiyor. Ama Ramazan orucunu tutmadığı zaman o senenin diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tamamını oruçla geçirse, mazeretsiz olarak oruca niyetlenmeyen ve oruç tutmayan kişi ne yapamaz? O Ramazan ayında aldığı bir günün sevabını alamaz buyuruyor. <coughs> Cinsi birleşme dışında tatmin olmak, ağza giren yağmur, dolu ve karın istemeyerek yutulması ve kasten ağız dolusu kusmak da neyi gerektirir? Gününe gün oruç tutmayı gerekir. Bir de kişi imsak vaktinden şüphe ederken, yani imsak vakti girdi mi, fecr-i sadık doğdu mu diye şüphe ederken yeme içmeye devam etse ve o sırada anlaşılsa ki bu kişi imsak vakti geçtikten sonra yemeye içmeye devam etmiş, bu kişi de ne yapar? Gününe gün oruç tutar. Ya da bunun tam tersi, akşam oldu zannıyla, güneş battı zannıyla orucunu açsa, iftar etse, sonradan anlasa ki bu kişi daha güneş batmadan, akşam vakti girmeden iftar etmiş, bu kişi de gününe gün oruç tutar. Unutarak yiyip içen kimse orucun bozuldu zannıyla yemeye içmeye devam ederse ya da cinsel ilişkiye girerse kaza gerekir. Ama bunu bilmeyerek, fıkhi hükmünü bilmeyerek yaparsa, ama biliyor ki unutarak oruç bozulmaz, yese içse de bozulmaz. Bu kişi böyle bir yeme içmeye devam ederse bu kişiye ne gerekir? Kefaret gerekir. Kefaret nedir? Şimdi o konuyu başlayalım. Kefaret, başlanan bir Ramazan orucunu meşru mazeret olmaksızın bilerek bozan bir kimsenin gücü yettiği halde peş peşe iki kameri ay veya 60 gün oruç tutmasına kefaret diyoruz. Kefaret oruç tutmamanın değil, orucu mazeretsiz olarak kasten bozmanın cezasıdır. Kefaret başlandığında hiç ara vermeksizin o iki hicri ayın doldurulması yahut 60 günün doldurulması gerekir. Eğer kişi oruca başladı, sonra oruca ara verirse kefaret sayısı bozulmuş olur. Yeniden baştan başlayıp 60 günü tamamlaması gerekir. Bunun istisnası kadınlar aybaşı hallerinde ara verirler. Aybaşı bittikten sonra yeniden kaldıkları günden o orucu 2 hicri aya 60 güne tamamlamaya ne yaparlar? Devam ederler. Fidye nedir? Fidye de oruç ibadetinin eda edilememesi sebebiyle ya da hac ibadetinin edası sırasında işlenen bir takım kusurların giderilmesi için ödenen maddi bedeldir.
Rabbimiz Teala Bakara suresi 184. ayet-i kerimede buyuruyor ki, oruç tutmaya güç yetiremeyenler bir yoksul doyumu fidye öderler. Bu seneki fidye miktarı 27 TL olarak Din İşleri Yüksek Kurulumuz tarafından belirlenmiştir. Kişi Ramazan girince ister başında toptan olarak, ister sonunda ya da gün gün ne yapabilir? Eğer oruç tutmaya bir engeli varsa fidyesini ödeyebilir. Mesela kronik rahatsızlıklar dediğimiz şeker hastalığı, kalp hastalığı, KOAH gibi hastalıkları olan ve doktorlar tarafından oruç tutmaması tavsiye edilen kimseler ne yaparlar? Oruçlarının fidyesini öderler. Ama maddi durumu fidye ödemeye müsait olmayan kişiler bu ibadetin yükümlülüğü üzerlerinden yine olduğu için ne yaparlar? Allah'tan af dilerler. Rabbim Ramazan'ı bereketiyle üzerimize getirsin. Onun feyzinden bizleri nasiptar eylesin. Kadir Gecesi'ne ve bayrama sağlık, afiyet içerisinde ulaşabilmeyi cümle Müslüman kardeşlerimize nasip eylesin. Yeniden camilerimizin açıldığı, cemaatle teravihleri, Ramazanları eda edebildiğimiz günleri görmeye nasip eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.
Seyreyleyip yandım mah cemaline, Allah Allah. Seyreyleyip yandım mah cemaline, Nurkundaki çilde yatar Muhammed, canımın cananısın ya Muhammed. Kokuları benzer cennet gülüne, Allah Allah. Kokuları benzer cennet gülüne, Nurkundaki çilde yatar Muhammed, canımın Cananısın ya Muhammed. Bihamdillah derim Allah, bihamdillah derim Allah, alıp aklımı fikrullah, alıp aklımı fikrullah. Dilimde zatın esması, dilimde zatın esması, bana üns oldu zikrullah, bana üns oldu zikrullah. Allah Allah kerim Allah, Allah Allah rahim Allah, aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah.